Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi akademik ve idari kadrosu ile sağlık çalışanları, kurum içi dayanışmayı ve sosyal etkileşimi güçlendirmek amacıyla coşkulu bir voleybol turnuvasına imza attı. Üniversite bünyesinde görev yapan farklı birimlerden oluşan takımların kıyasıya mücadele ettiği turnuva, katılımcılara keyifli anlar yaşattı. Sahada ter döken tıp camiası hem sportif yeteneklerini sergiledi hem de birlik ve beraberlik mesajı verdi. Turnuva boyunca sportmenlik ön planda tutulurken takımlar arasındaki rekabet izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı.
Bu bahar aylarını da fırsat bilerekten bir voleybol turnuvası düzenleme fikri ortaya çıktı. Pandemiden ve depremden sonra uzun süre bu tür müsabakalara ara vermiş durumdaydık. Öğrencilerimizle, personelimizle bir kaynaşma olması açısından da tüm personelin, öğrencinin katılımıyla böyle bir turnuva düzenlemeye karar verdik.
Bu organizasyonu yaparken personellerimizle üniversite öğrencilerimizin birlik beraberliğini artırmaya yönelik kaynaşmaları için bu yola girmiş bulunduk. Öğrencilerin yoğun ders çalışma ortamında, personellerin yoğun çalışma şartları altında en azından bir nebze kendilerini rahat hissetmesi, birlikteliğin ve beraberliğin artmasına yönelik çalışmanın içerisine girdik.
KSÜ yönetimi bu tür etkinliklerin kurum içi motivasyonu artırdığını ve çalışanlar arasındaki iletişimi güçlendirdiğini belirterek benzer organizasyonların devam edeceğini müjdeledi.
Diş hekimliği fakültemiz ve tıp fakültesi öğrencilerimizle güzel bir turnuva düzenlendi. Biliyorsunuz şehrimizde bir deprem atlattık, pandemi atlattık ülkemizde. İnanın sağlık çalışanlarımız çok fazla yoruldu, yıprandı. Bu tür organizasyonlarla verimliliğin ve başarının daha fazla olması için bu organizasyonu yapan tüm herkese, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.